Evet, cümleten selamünaleyküm. Yayın şeklinde değil de video şeklinde iki x Gold Partimizin, yani totalde on altı karakterimizin, eee, özet şekilde hasılatını toplamaya karar verdik. beş günlük hasılat toplamayı düşünüyorum. Yaklaşık beş gün oldu partilere, eee, doğru düzgün bakmayalı diyelim. Şimdi hemen şöyle yapıyoruz. Tabletler, elixirler birikmiş. Bu karakterimizde dönen bir şey yok. Hemen nerede? Şuradan lambasını kıralım. Bugünün lambası. Tık. Ver bakalım. Destruction Garment. Güzel. İlk itemimizi aldık. Öyleyse devam. Best Maiden karakterindeyiz. Oy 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 oy. Bir saniye. Bu zaten silahımız. Dönenlere bakın dostlar. Dönenlere bakın. Şimdi üstü çıkarmaya yeri yok bunun. Şimdi şöyle yapacağız. Bunu attık. Attık attık. Üstü bir çıkardık. Şimdi şuna geldim. Bu Nova Armor. Nova Glaive güzel. Robe erkek omuzluk güzel. E U robe parça. Bu Immortality item. İnşallah E U'dur. Protektör göğüs dedi. Tamam. Çin Immo item'ımız. Güzel. on bir degree Çin Immo item. Immo item'ımızı buradan almışız. Tertemiz. Çarımız yüz yedi level. Int'ini upladık. Devam ediyoruz. Hemen bu çarımızı da kenara çekeceğiz. Best Musician karakterine geçelim. O karakterde bir şey dönmüyor ama bir tane lambamız var. Hemen onu da kıralım.
Bu karakterimiz de yüz yedi olmuş. Partimiz full yüz yedi level şu an. Gördüğünüz gibi Ibu başka partide zaten. Şöyle Hotan'a gidelim. Lambamızı kıralım bakalım. Unlucky sometimes. Hemen düzenlemelerini yapıp geliyorum karakterin. Evet, One Hop karakterine geldik. Açtık. Baktık. Oy, bir şey dönüyor. Hem de on iki degree Air Ring. on iki degree Air Ring dönüyor. Şimdi sakin olacağız. Halledeceğiz. Beraber bir partiden çıkaralım P H bot'tan. Ee, şunu attık. Bunu bir çıkardık. Besvarlock'la parti kuruyorsun. Öyle mi? yüz yedi level olmuş. Int'ini verdik. Şimdi partiden çıktık. Şimdi ekrana vereceğiz bakalım. İlk defa on iki degree A C C düşürdük. İnşallah Legend'tir. Legend'se çok değerli. Şimdi önce madem diğer şeyi kıralım biz. Diğer lambamızı da kıralım. En son ona bakalım. Hemen şuradan diğer lambayı kırayım. Gel bakalım aslan parçası. Hop. Paket. Evet. Gönder gelsin. on iki degree Magic Chinese Air Ring. Nice try. İlk defa on iki degree A C C attı. Güzel ya. İyi denemeydi. beş Immortal'la düşmüş item. İyi denemeydi. Gerçekten nice try'dı. Evet, on iki degree Magic Chinese Air Ring'imizi de aktardık. yüz kırk M kadar da gold aktaralım. Hadi bakalım, görüşürüz. Bir sonraki karakterimiz Best Warlock'a geçebiliriz. Hemen geçtik. Evet, iki tane Nova item dönüyor. Lambası da üstünde. Tamam.
Hemen buradan intini verdik. Bir baktık cleric'ine. Fena durumda değil. Tamam. Bakalım. Robe göğüs. Güzel. Armor. Diğer item'da bunu basabiliriz. S P'leri birikti. Daha da birikecek char'ların. Hemen lambasını kıralım. Sonrasında char'ı ayarlayıp gold'unu aktaralım. Tık. Stamina. Olsun be. Tamamdır. Ben char'ı ayarlayıp gold'unu aktarıp diğer char'lardan devam ediyoruz. Evet, Best Strange karakterimize geldik. Hemen S T R'sini verdik. I'ya bastık. Bir şeyler dönüyor. Hoppa, tık. Destruction Robe. Güzel. E U Robe Destruction parçamızı aldık. Nova'ları da var iki tane. Nova'lara da bakacağız şimdi. Şu üstümüzü bir çıkaralım. Evet. Ne yere atalım? Aksesuarı yere atalım. Düzenlemeleri yapacağım ben. Armor ve Garment. İki tane de Chinese Nova slot'tan düşmüş. İkisi de bu arkadaşımızı lambasından çıkarmış. Şimdi bir tane de lamba kıracağız. Destruction E U item iyidir. Her zaman iyidir. Item her zaman iyidir. Baktık, gördük, vurduk, gönderdik. İste benden, dile benden, ne dilersen dedi. Anla ki. Tamam. Güzel. Immo aldık. İki tane Destruction aldık. Nova'ları almaya devam ediyoruz. Devam. Ben şimdi bu çarın düzenlemesini de yapayım. Sonra diğer çarlarla devam ediyoruz. I'ya bastım. bir, iki, üç tane dönen yıldız var. Heavy Armor göğüs güzel. Robe Immo'su dört çok iyi. Immo'su dört, Robe çok iyi dostlar. Ona artı yedi artı sekiz de deneriz. Hatta ve hatta şimdi aktaracağım bu karakterimden. Stal çarımızın üstünde şurada Lucky Dress var görüyorsunuz. Hemen intini de verelim. Ee, aktarır deneriz gerekirse. Şimdi şu karakterimizi bir şey yapalım. Partisinden çıkarıp jobunu bir çıkartalım. Güzel gold birikmiş bunda da. Şimdi ne yapacağız? Ee, Immo dört gelince de robe parçaya. Hands. Buna, buna bir artı sekizimiz var dostlar. Premiumsuz sadece Lucky Dress'le buna bir artı sekiz gideceğiz biz. Bu item'ı Joon karakterimize aktaralım.
John hemen. Bunu artı sekiz denememizi yapacağız. Onu da videonun içinde bir yere eklerim. Bir bota atarım onu. Bir denesin elle botla. Duruma göre görüşeceğiz. Hemen bunun düzenlemelerini de yapayım. Armor, Heavy Armor. Güzel, iki tane Nova düşmüş. Bu lambadan çıkmış. Görevini almış mı? Almış bugünün lambasını. Diğerleri de slottan düşmüş. Güzel. Evet dostlar. Bir partimizden ortalama dört beş günlük sürede çektiğimiz gold bu kadar. Aldığımız itemler bu şekilde. Immortality, on iki Degree Magic, Destruction itemler hem E U hem Çin. Güzel bir şekilde itemlerimizi topladık. Burada Blue'larını hazır ettim. Best Musician karakterimizin, Bard karakterimizin Nova seti var. Ee, Nova itemlerin üzerine düştüm biraz. Burada bir tane Commander'ımız var. Aynı şekilde devam ediyoruz. Ee, şimdi diğer partiye geçebiliriz yavaş yavaş. Hemen Admironi'den hop açtık. Hop Rare Robe. on iki degree Robe. Hands. Male gördüğünüz gibi bereketli başladık. Güzel başladık. on iki degree Rare item'la başladık. Job'u seksen olmuş Admironi'nin. Çok güzel. Job'u seksen olmuş. Job seti yok maalesef. Bunlar lambasını daha almamış. Döngüye girmemişler. Dert değil. Hiçbir problem yok. Gördüğünüz gibi ilk item'ımızı aldık. on iki degree Rare Hands. Bunu partimizde kullanırız diye düşünüyorum. Belki Warlock, belki Cleric, belki de e, Helivar karakterimizde, Warrior'umuzda kullanırız bunu. E, düzenlemesini yapayım. Kaldığımız yerden devam edelim. Wookiee karakterimize geldik. Admironi ile işimiz bitti. Hop dönen bir şey var. Protector Destruction erkek Chinese. Güzel. Kafalığımızı da çıkardık. Aslında bir tane karaktere artık Destruction Chin set yapabiliriz diye düşünüyorum ama bakacağız. Bakacağız. İtem her zaman iyidir. Yeter ki item düşsün.
Hemen Clericoni karakterimi ekrana verdim. Kaldığım yerden devam ediyorum. Tık. Hop. Hmm, hep tablet açmış bu karakter. Şimdi peki, şimdi peki bu döngüyü kırmamız yok mu lambasıyla beraber? Açtık lambasını. Bir dönem bir şey ver bize oradan. Ve döndü. Ve Destruction Heavy Armor. Güzel. Gördüğünüz gibi bu karakterimizden de drop'umuzu almış olduk. Bankasını ben kabaca hemen kontrol edeyim. Tamam, bunun bankasındakiler durabilir. Yeri var zaten daha bir sürü. Hemen şurada consignment'ten alınacakları alayım. Çok hızlı bir şekilde, e, işlerimi hallediyorum. Bu çarla da hemen aktarıp bankaya diğer karakterime geçeceğim. Bardoni karakterime geçtim. Dönen bir şey yok. Buna da on iki degree, on üç degree vesaire itemler düşmüş, şey stoneler düşmüş, özür dilerim. Hemen, e, bugünkü lambası üzerindeyken gidelim kıralım lambasını. Az önce Destruction almıştık. Önceki çarımızdan bakalım ne vereceksin bize. on üç degree verdi. Filozofi verdi. Bankasına bir baktım kabaca. Tamam. Ben yine ayarlamalarını yapıp hemen devam edeceğim kaldığım yerden, diğer çarlardan. Şöyle kabaca, e, atılabilecekleri consignment'ini atayım, devam edeyim. Missus Warrior karakterimize de baktık. Bir sıkıntı ve yeni bir item yok. Herhangi bir sıkıntısı da yok çarın. Kasmaya devam ediyor. Gold'u birikmiş. Item'ı yok. Şöyle atabileceklerimden consignment'i atayım kabaca. Sonrasında kaldığım yerden devam edeyim. Bir sonraki çarda görüşürüz. Ivı karakterimize geçtik. Baktık. Bir Nova dönüyor. Garment göğüs lambadan çıkmış. Hemen ikinci bir lamba gördüm üzerimde. Hemen gidelim. Bu karakterimizin lambasını kıralım. X P'si kaç? seksen dört, yüz yedi olacak bu çar. Gönderdik. Unlucky dedik. Banka durumu ne durumda? Bakalım. Sonraki çarlarla devam edeceğiz. Bankası full. Ayarlamasını yapayım. Hemen devam edelim. mister Warrior karakterimize geçtik. Destruction Heavy Armor. Hands mükemmel. Bir tane de Robe göğüs. Female. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Hemen bunun işlemlerini hallediyorum. Hemen X-Stock karakterimize geçtik. Baktık. Heavy Armor. Güzel. Immosu bir foot dönüyor. Hem de female. Bizim ana parttaki karakterlerimiz biliyorsunuz. Atakırlar vesaire. Female. Güzel. Fena değil. Evet dostlar. Star Clash kaydımızı yaptık. Bizim iki partimiz burada görüyorsunuz. Hemen gidelim bakalım. yüz on M kadar yüz on M I B karakterinden diğer guild bankasına aktardık. yüz on M'i şimdiki şeyimize katacağız. Buradaki toplu hesabımıza katacağız. İtemlerden de birkaç tane Nova E U itemi direkt kendilerinin hesabından koydum. yüz on M daha eklersek ne yapıyor? dokuz yüz yirmi M yapıyor yaklaşık olarak. Güzel gold bence. on iki rare bir parça. Destruction, E U itemler, iki tane hands, Light Armor, Heat. Bu daha önceki seriden çıkmış olabilir. Satılmadığı için koyduk buraya. Heavy Armor Food. Tamamdır. Gayet güzel. Gold'umuz da bu şekilde. Gold'umuzu çekelim. İtemlerimizi de alalım buradan. Joe on karakterimize itemlerimizi aktaralım bakalım. Stalçarımız ve biri anda ona dönelim. Neredesin? Joe on artı yediye geçirmiş. Çok güzel. Artı yediye hem de hiç immo yemeden parçasını geçirmiş. Hemen döndüm dostlar ona. Gördüğünüz gibi artı yedi robe hands'imiz var elimizde. Biz ne yapıyoruz? Şimdi adımızı yazdırmanın vakti geldi. Bonus bölüm içerir. Tık tık tık. Gönderdim gitti. Yazdık mı adımızı? Gördüğünüz gibi artı sekize bastık. Şimdi bu bundan sonrası dostlar trole giriyor biraz. Şimdi artı sekiz no A D V. Aslında immosu dört. Hiçbir önemi yok. Bassam basılır. İsterseniz basalım. Ki şu anda herkesin dene dediğini duyar gibiyim. Gönderelim gitsin mi? Artı dokuz no A D V basabilir miyiz premiumsuz? Sadece Lucky Dress'imiz var üstümüzde. Gelir mi? Gönderdim gitti. dokuz, bakalım geçecek mi? Evet. Tam tahmin ettiğim gibi dostlar. Bum diye bir ses. sekizi tekrar ben basabileceğimizi düşünüyorum. Basamasak da problem değil. Maksat denemek ve rateyi görmek. İSRO'da durumlar böyle premiumsuz. Artı sekiz bastık gördüğünüz gibi az evvel.
iki parti dostlar. Gördüğünüz gibi sekiz yüz on M oradan aldık. E, yüz on M'i de buraya aktarmıştım. Yine bir nokta iki B Gold'da buradan alıyoruz ve dümdüz iki B Gold kasmış oluyoruz. dört beş günde, sadece dört beş günde. Şu anda bir B'nin piyasası yaklaşık üç yüz elli T L civarında. Bu şekilde devam ediyoruz ve bu sadece gold arkadaşlar. İtemler hariç. Düşen itemları ayrıca bir değerlendirip bakacağız tabii ki. Hemen bunları artı ona çekeceğiz. Şöyle ayırayım şunları. Tık tık. Önce chest'e basalım. Evet dostlar, hayırlı uğurlu olsun. Best Warlock Draka Vargat Robe artı on ulaştı. Müthiş. altı yüz altmış beş büyü savunma veriyor. beş yüz on beş bakalım kaç olacak. Bunu da gönderdik gitti. Nova artı onlarla yola devam. Dedik ki klerik önemli. beş yüz otuz dokuz oldu. Bu şekilde çarlarımıza bakmaya devam ediyoruz. Bunun artı yedi parçası var burada. Kafalığı da artı yedi. Artı on artı on. İki tane chest ve lexi var. Şu artı üç kalmış. Bunların hepsini düzeltirim ben. Bunları da en kötü ihtimal artı beşe çekmeyi düşünüyorum. Yolumuza bu şekilde devam ediyoruz. Staria Clash kaydından devam bakalım. Dostlar gördüğünüz gibi artı yediyi tekrar yapıştırdık. Yine dört immoyla hemen sekizi gönderiyorum. Sanki geçmeyecek gibi bir denedim bakayım. Yazacak mı ismimiz? Tık. Bravo. Bir daha gönderdim. dokuz olur musun? Yine patladı dokuza. İmmosu gitti mi? Gitti. Tekrar deneyelim ya. Tekrar deneyelim. Çok güzel geçiyor şu dakikalarda. Tekrar gönderiyorum. Bakalım bir sefer daha bir aksilik olmazsa sekiz deneyeceğiz beraber dostlar. Hadi bakalım. Evet. Şimdi geldik. Tekrar deniyoruz. iki immosu kalmış. Prolardan çoğunu harcamış. Artı on üç basan var. Bir yer değişikliği yapalım. Azıcık öte gidelim bu sırada biz. Artı sekiz geçirirsek dokuza deneriz diye düşünüyorum. Gönderdim. Yazdır adımızı bir kere daha server'a. Güzel. Bir kere daha gönderdim. Denemek istiyorum bu dokuzu ya. Yine patladı dokuzda. Anla ki dostlar. Bu artı işini burada bırakalım. üç kere sekiz denedik. Ee, pardon beş altı kere denedik ama üçünde sekizi geçirdik. dokuza denedik. Premiumsuz. Bence gayet iyi.
Bir durumu değerlendiririz. Ee, videolar şeklinde mi devam ederiz, yayın şeklinde mi? Bir bakacağız duruma. Fikrinizi belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel itemler aldık. Immo'su, Destruction'ı, on iki degree Rare'si, Nova'sı, Cartı, Curtu. Güzel gold kastık. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun diyelim. Bunların satışlarını yaparız biz.